Herkese tekrar merhabalar. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi beş. Arkamda görmüş olduğunuz ofiste az önce interview'imizi tamamladık. Başvurumuz onaylandı. Bu başvuru özelinde sizlere şunu paylaşabilirim. Check-in'i yaptıktan sonra eğer kırk beş dakika bir saat içerisinde officer tarafından çağrılmadıysanız mutlaka tekrar check-in yaptığınız yere gidin. Emin olun dosyanızın officer'a assign olduğuna ilişkin. Biz bu dosya özelinde bu durumu tecrübe ettik. Officer'la konuştuğum zaman dosyada herhangi bir şekilde check-in olmadığını, check-in olmadığı için bizim yok olduğumuzu düşünmüş. O da zaten bizi bekliyormuş. Check-in'i yapan officer'ın ne yazık ki işgüzarlığı diyelim. E, fakat sonrasında emin olduktan sonra officer'ın bizi alması sonrası takriben kırk kırk beş dakika sürdü. Ortak dokümanlarımız alındı. Scan edildi. Evlilikle alakalı olarak genel sorular soruldu. Yes no question'lar. İyi organize olduğunuz zaman interview'iniz oldukça rahat ve kolay geçer. E, müvekkillerimiz de oldukça rahattı. Güzel bir interview oldu. Onayımızın da haberini kendisinden bizzat aldık. Durum bu şekilde. Chicago'dan herkese selamlar. Eğer sizlerin de interview'i var, eğer dosyaya hazırlık, interview katılım noktasında desteğe ihtiyacınız varsa ofislerimizden biriyle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.